Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolusu sevgiler. Ben dexo. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Evet agalarım, bugün sizlere bedava bir şekilde Royal Pass açma ve UC almayı göstereceğim. Videoma geçmeden önce aşağıdan abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer ailemize yeni katıldıysan yorumlarda kendini belli etmeyi unutma agam. Açıklamaya da Discord sunucumun linki var. Oraya da katılıp orada eğlenebilirsiniz. Orada çok aktif takılıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Güzel şekilde eğleniyoruz. Şimdi lafı uzatmadan dilerseniz videoya geçmek istiyorum. Agalarım, uygulamamıza giriş yaptık. Hem iOS'ta hem de Android'da Google Play'den ve App Store'dan indirebilirsiniz. Uygulamamızın ismi Hopi. Açıklamaya da linkini bırakacağım. Oradan da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Eğer yeni sürümü çıkmıyorsa tarayıcınıza Hopi yazıp oradan da eski sürümlerini indirip kullanabilirsiniz. Her türlü oluyor. Şimdi anlatacağım birkaç önemli nokta var burada. Şu an <laughs> sus. Şu an seni unutmam lazım oradan. Uygulamayı indirip kayıt olmalısınız. Kayıt olması gayet basit. Telefon numarası ve mail ile kayıt oluyorsunuz. Tamamen güvenilir bir uygulamadır. Bunu da belirteyim. Kayıt olurken sizden bir tane referans kodu isteyecektir arkadaşlar. Referans kodunu veriyorum. Eğer benim referans kodumla girerseniz hem size 5 paracık hem de bana 5 paracık geliyor. Bu paracıklar ne oluyor? Paracıklarla biz UC alacağız. Şimdi referans kodumu da verebilirsem eğer, profilinizden arkadaşınızı davet et kısmına girip kodunuzu buradan öğrenebilirsiniz. Ekrana çıkan bu kodla kaydolursanız hem size 5 paracık hem de bana 5 paracık gelecek dediğim gibi. Ve bu paracıklarla UC alacağız. Herkesin UC sahip olması için şöyle bir taktik düşündüm kendi kafamda. Benim UC'm var. Benim referans kodumla kaydolmayın. Arkadaşlar yoruma herkes kendi davet kodunu yazsın. Yeni indiren arkadaşlar da yorumlardan davet kodu girsin. Yorumlardan herkes UC kazansın. Benim UC'ye ihtiyacım yok. Böyle yaparsanız hepiniz UC kazanacaksınız. Kazandığımız paracıklarla nasıl UC alacağız ondan bahsedeyim kısaca. Ana sayfaya geldikten sonra arama kısmına Razer Gold yazmamız gerekiyor. Razer Gold yazıp arattığımızda bakın burada F Digital'in Razer Gold'ları çıkıyor. Razer Gold yazdığınızda eğer çıkmazsa F Digital yazın, o zaman kesin çıkacaktır. Buraya giriyorsunuz. İzin verin bunlara da. İzin ver. Arkadaşlar buraya girdikten sonra internet mağazasını ziyaret et kısmına tıklıyorsunuz. Sizi böyle bir yere atacak. Her aldığınız 5 paracık 5 TL yerine geçiyor ve bunlarla da UC alabiliyorsunuz. Burada 50 TL'ye hatta toplam 250 TL'ye kadar çıkabiliyor. Siz Razer Gold'larınızı dediğim gibi yorumlardan biriktirip birbirinizi davet edip destek olup UC'nizi alabilirsiniz. Mesela benim 5 tane Razer Gold'um var. Ne yapacağım? Biriktirdikten sonra buradan 5 tane Razer Gold'u seçip devam kısmına tıklayacağım. Benim olmadığı, yeterli olmadığı için devam edemiyorum.
Burada devam et kısmına tıkladıktan sonra size mail ve telefon numarası isteyecek. Mail veya telefon numaranızı yazacaksınız. Max burada 48 saat diyor ama max 2 saat içerisinde sizin mailinize ya da telefon numaranıza kod gelecek. Ve bu kodla da UC alabileceksiniz. Şimdi siz bu aşamaları yaptınız, kod falan geldi. Biz şimdi bu kodu nasıl kullanacağız ve nasıl UC alacağız? Bunu göstereyim size hemen. Yine aynı şekilde tarayıcınıza girip buraya Midas Buy yazmalısınız. Bu da zaten PUBG Mobile'in kendi sitesi. İlk çıkan siteye giriş yapacaksınız. Eğer unutmazsam açıklama ya da yorumlara linklerini sabitleyeceğim bunların. Kolaylıkla oradan ulaşabilirsiniz. Buna da giriş yaptıktan sonra mailinizi oturum açmalısınız. Bunda da oturum açması gerçekten çok basit zaten. Sadece maile giriyorsunuz, isim yazıyorsunuz, oyun ID'nizi yazıyorsunuz ve oturumunu açıyorsunuz. Oturum açtıktan sonra satın almak kısmına geliyorsunuz. Razer Gold'umuzu biz buradan kullanacağız. Bakın burada indirimli UC'ler falan da alabilirsiniz. Gayet güvenilir. Satın almak kısmına gelelim. Arkadaşlar geçen videomda da söylemiştim. Midas Buy'dan ilk defa UC alıyorsanız size belirli bir miktarda hediye ediyor. Mesela 25 lira normalde oyun içerisinde sadece 60 UC. Midas Buy'dan alırsanız 60 UC hediye veriyor. 25 liraya toplam 120 UC almış olabiliyorsunuz. Mesela Royal Pass açacaksınız. Buradan Royal Pass mesela kaç oyun içerisinde 150-170 liraysa burada bakın 125 lira kolaylıkla buradan alabilirsiniz eğer nakit kullanıyorsanız. Onun yerine eğer ben kartımdan para çekmek istemiyorum, ben beleş almak istiyorum diyorsanız az önceki gösterdiğim Hopi'den Razer Gold'u alıyorsunuz. Sizin mailinize ve telefon numaranıza gelen kodla UC alıyorsunuz. Ödeme kanallarına tıklıyorsunuz buradan. Bakın benim kaç TL Razer Gold'um var mesela. Atıyorum buradan 100 TL'lik Razer Gold'um var. 100 TL'lik Razer Gold'u seçiyorum. Oyuncu kimliğe girin diyor. Buna tıklıyorsunuz. Yani ben hesap oluşturmadım şu anda. Oyuncu ID'nize giriyorsunuz. Size gelen kodu yapıştırıyorsunuz ve ödeme seçeneğine tıkladığınızda anında bu taktikle bedava bir şekilde Royal Pass açabilirsiniz. İsterseniz dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da Allah'a emanetsiniz.